Kaç 45'li misin?
42'liyim ben ya.
Oo, sen deprem çocuğusun yahu.
Ben depremden çıktım. Bizim Şaban'ın baraka vardı orada bizim. Şey boştu orası. Cami göçtü dediler. Ay ışığı vardı gece. Cami duruyor dedim ben. Kadıgil'in evin çandısını şeyi görüyorum ben böyle. Cami zannediyorum biliyor musun Satılmış abi?
Ha.
Meğer cami göçmüş.
İşte ön duvar göçtü olduğu gibi arkası geçmedi emme.
Biz Doruk'tan geldik. Tarladan geldik. Yassu'dan sonra mıydı ne bir salladı. Babanın cenazesinde iyi hatırlıyorum. Cenazeyi çıkardılar. O gün baban göl başında sığır güdüyordu. Rahmetli. İyi hatırlıyorum yani. Deprem bir salladı abi. Bizim evin içindeki şeyler, bakraçlar falan hep devrilmiş. Rahmetli anam dedi ki amanin altımızdan su çıktı dedi. Vallahi böyle satılmış abi. Halbuki altımızda dam var yani.
Ya kardeşim sığır gütmeye gitti mi diye tam şeyin önünde akşam üzeri sığır getiriyor.
17 Ağustos depreminde
O çoraklığın önünde orala bir kavuştu emme arkadaş.
adam yemin ediyor, yakacıkta birisi böyle önünde iki bina var.
Ağzıma tükürün. Anam koy gidiyor dedim.
Yüksek binada arka tarafta.
Şöyle koya baktım.
Adam yolda aynı böyle yolda düşüyordum burada diye tam burada.
Ertesi gün ben şöyle döl gütmeye çıkıyordum.
Bu binanın karşısında arkadaş deprem şöyle sallanınca arkadaki bina göründü.
Evden çıktım, suyun başı bir tozdu şöyle abi.
Gördüm diye yemin ediyor.
İki adım atmadan tuttu burayı ya. <laughs> Allah Allah.
Böyle sallayınca diye arkadaki binayı gördüm.
Ya o yarıldı, yarıldı şey yarıldı be.
Öndeki binana böyle salladı.
Bu Zonguldak tarihçesi benim duyduğuma göre Karabaşı Veli bu camiyi yapmış. Tabii o zamanın çay taşıyla yapmış adam.
Heh. Evet.
Fakat sonradan 1311'de Tahsin Ağam 1300'lü, benim Tahsin abicam vardı.
Tamam.
1300'lü ben dedi caminin tamirinde çalıştım, 11-12 yaşımdaydım dedi.
Anlaşıldı.
Ben duydum vallahi, böyle duydum, bak, unutmam ben. Ondan 1311'de burada caminin tamirinde çalışmış adam. 1311'de yapılmış, tamir edilmiş. 1311'den sonra 1953'te askerden geldim. Bunun önünü yıktılar. Burayı yıktılar. O hatta bir karış geri çıktı, çektiler şu tarafı. Bir karış geri çekince cami biraz doğuya döndü. Kıbladan doğuya döndü.
Döndü kıblası böyle.
Hatta dediler ki oğlu dediler, şunu geri çakılları yıkmak derdinden pergelinde değilmiş. Cami pergelinde değilmiş.
Hı.
Biraz geri alınca pergeline aldılar. Biraz dediler sağ tarafa meyilli durursan tam kıbla oluyor dediler.
Evet.
Bozmayalım çakılları, yan çakılları, bu çakılı, bu çakılı yıkmayalım dediler. O şekilde 1953'te yine başlandı. Cami yapıldı o zaman. Cennetin Hasan.
51'de yıkıldığını da söyle canım. 51'de yıkıldığını da söyle.
51'de arkası yıkılmadı, yanları yıkılmadı. Önü yıkıldı sadece. Tamir oldu.
Tamam işte minare göçtü.
Minare göçtü kökten.
Hı. Bunlar işte öyle işte, bunlar belli olsun yani.
Minare kökten göçtü.
Minare oraya Cenab-ı Allah'ın olduğu yere geliyor.
Minareyi sonradan 3 metre aşağı yaptılar. 33 metre mi neydi? Veya 27 metre. 3 metre aşağı oldu.
Minare saya saya dökülmüş ya.
Şöyle yapsaydım uzay evvel 20 ev götürdü.
Şimdi yani demek istediğim, bu camiyi o zaman Cemalettin amca, Cennetin Hasan, oradan keli İmamgil'in Ali değil.
Ali
Servet.
Musa mı?
Yo yo. Selvet.
Selvet amca.
Musa, Musa.
Selvet amca ha.
Servet mi Musa mı?
Bunlar
Selvet çok çok emeği vardı.
dernek üyeleriydi galiba.
Dernek üyeleriydi ha.
Tamam.
O Selvet çok yardımı dokundu. Sert adamıydı. Burada Cennetin Hasan'ı olsun, babanı olsun. Hep herkese azarlardı öyle.
Kazım'ın Hasan.
Sert bir adam. Kazım Hasan da o zaman
Para
Çok
korucuydu.
toplardı, para.
para çok çok uğraştılar.
<laughs> Onun da çok şey vardı.
Onun da çok yardımı dokunmuştur.
Para toplardı.
Kazım Hasan'ın. Bu adamlar canla başla uğraştı.
He?
Şeyden bölürenleri getirdiler şeye. Şu çakıl ördümeye.
Hadi olanın amcası.
Bölüren'de Ethem Usta vardı. Birisi daha vardı, bir delikanlı uşak. Bunlar yaptı. Şimdi şu cami, şu şeyde okulu da biz cami yaptık.
Tam böyle Ramazan zamanı.
Orada millet namaz kılıyordu.
Bir tane şey vardı.
Hasan Efendi, babam, Keloğlan, oradan keli Salim Çavuş, oradan keli Cemalettin amca, herkes sinirlendi o şeylere.
Kiraz ocağı vardı. Biliyor musun? Bir tane şurada, bir de şeyin orada. Karakaş'ın aldığı yerde vardı. İkisinde de kireç yapıyorlardı. Kireci kendileri de cami.
Ustalara. Ustalar kunde bir sıra örüyorlar.
Türk hayvanlarını Mendik'ten şeyden İraniye gidip gelen Türk hayvanı.
Bir sırayla bura biter mi? Ondan sonra efendim kunde bir sıra. Ya bura bitmez dediler falan. Ethem Usta'ya demişler bunu kim dediyse veya duymuş.
40 tane eşekleri
Ethem Usta dedi eğlenin cumadan çıkınca gelin buraya, herkes gelsin. Arkadaş dedi, bakın dedi, ben ustayım.
Büyük hayvan, alt arkasında 40 tane eşek var.
İyi usta bulabilirseniz bulun getirin. Benden iyi usta.
İnsan.
Benim dedi işime karışmayın. Ben buraya dedi çay taşıyla 9 metre duvar öreceğim dedi.
Millete camiden çıkınca. 9 metre duvar öreceğim ben buraya dedi. Çay taşıyla örüyorum bunu dedi. Kolay değil dedi. Kolay değil dedi. Ben günde bir sıra bile çok gelir bana dedi. Ondan sonra işinize, ondan sonra adamı haklı gördü. Adam güzel konuştu, ustaydı. O adam burayı 9 metre çıktı. Bura 9 metre olsa gerek. Ben öyle duydum. O adam öyle dedi.
Bir de caminin şekil verirken arkalara böyle ufak ufak şeyler koydular.
Çaydaşı. Şimdi usta
İstanbul'dan geldi.
O ustayı kovaladılar. Ben biliyorum yani buradan böyle.
bulamadılar. Usta bulamayınca Ankara'dan bir usta getirdi, Selvet. Oradan gelip adam da şey gibi, hamam kubbesi gibi 8-10 tane kubbe koydu.
Heh. Kubbe koydu arkaya.
Ulan bu olmaz dediler köylü. O zaman millet çok biliyordu. Anladım işte şöyleydi, böyleydi adamın yapmaya.
Adamı yolcu ettiler.
Hatta satılmış Argun akıllı uşağıydı. Ondan gelip ona yardım etti. Bu olmaz böyle yanlış yapıyor usta falan dediyse de o satılmış Argun'un sözü tutulmadı. Tutulmayınca sonra onu kovdular. O adam kaçtı gitti.
Biliyorum ben o adamı gönderdiklerini biliyorum.
Bilmiyorsun ha. Sonra şey geldi buraya, Davud Usta vardı.
Şey,
Bayram Dursun Usta'nın
Dursun Usta'ysan Davud Usta.
Dursun Usta'yı getirdiler galiba.
Ha, o geldi. Zaten getirmiyorlardı, getirmeyeceklerdi. O zaman da aramızda açıyordu onlarla. Yine onunla dinemediler. Adamlar öyle bir şey yokmuş adamlarda. Geldiler bunun ufak teferruatına Davud Usta'yla o şey usta.
Bayrmen Dağı'nda ne kadar böyle eğriler varsa Bayrmenlere müsaade etti.
Ha, oradan gitti.
Kubbeyi yapmak için.
Kestiler, aldılar geldiler. Tamam.
Ben biliyorum yani.
İyi biliyorsun sen, yaşlı mısın o zaman? İpice var.
He.